H M K yüz iki Supra'mız Perkins, e, bin kırk bir D kırk dört T A motorla donatılmış bir makinedir. Bu motor genel olarak Avrupa'da çok rağbet gören bir motor. Sebebi ise genel olarak performans, verim ve yakıt tüketimini güzel bir şekilde torkuyla birlikte ve ayrı şekilde devriyle birlikte sağlayabilmesidir. Şanzımanla birlikte eş zamanlı çalışabilen bir motordur. Tabii bu makinamızın en öne çıkan özelliklerinden biri, kesinlikle müşterilerimizin en memnun olduğu özelliklerden biri de kabinidir. İsterseniz şöyle bir kabine Aynen.
Evet. K dört kabin serisi.
K dört kabin serisinde genel olarak operatörlerin makine kontrolünde tam bir hakimiyet sağlanması amaçlanmıştır. Özellikle patenti bize ait olan Vision Opera sistemi ve koltuk dönerken di-, direksiyonun yukarı kalkma sistemiyle birlikte aslında operatörlerin işi birçok anlamda kolaylaşıyor. Öndeki ve arkadaki ekranlarda da zaten op-, operatörümüzün genel olarak bilgilere kolayca erişebilmesi sağlanıyor.
Tamam.
Ee, K, K dörtten ziyade Supra'mızın biraz da farklarına bakmak gerekiyor.
Tamam, farklarımızı görelim, anlat bakalım.
Aynen. Farklarımıza baktığımızda normalde Alfa serisinden farklı olarak ön ve arka jantlarımızın siyah olduğunu ve yirmi sekiz inç iki büyük tekere sahip olduğumuzu görüyoruz.
Evet, yüz iki S makinelerimiz hepsi yirmi sekiz inç jantlara sahip.
Aynen. Bunun sebebi genel olarak, e, bu makinamızın Alfa'dan farklı olarak yengeç hareketi yapabilmesi. Yengeç hareketi ne diye soracak olursak.
Doğru. Ee, bu B makinelerden farkı diyelim. yüz iki B makinelerden farkı.
Hı hı, aynen. yüz iki B makinelerden farklı olarak daha doğru bir tabir. Yengeç hareketi yapabilmesi tabii. Yengeç hareketinin avantajı ne diye soracak olursak, yengeç hareketi makinenin zorlu koşullarda ve dar alanlarda aslında manevra kabiliyetini oldukça arttıran bir özellik.
Evet.
Makineyi hem çapraz olarak hem de neredeyse sıfıra yakın iç çaplı bir dönüş sağlayan bir sistem.
Tamam.
Bunun dışında Supra farklarına bakacak olursak operatör biniş kısımlarında, merdiven kısımlarında aydınlatmaları görebiliriz.
L E D aydınlatmalarımız var.
Aynen.
Bu o Supra modeline özgü olarak.
Aynen. Ee, onun dışında kabin önünde de yine L E D aydınlatma-, aydınlatmalarımızı görüyoruz.
Evet, önünde ikişer tane.
Aynen. Aynen. B O M üstünde de var.
Bu makine Supra'da özellik olarak arkada yan aydınlatmalarımız da var birer adet.
Aynen. Aynen. Onun dışında tuta-, tutamaklarımız var kırmızı bir şekilde. Bu da aslında bir aynen.
Evet, o daha belirgin hale getirilmiş.
Ve makineyi daha yakışıklı kılan bir özellik açıkçası.
Evet, alt basamaklarımız da kırmızı renkte. İş güvenliği açısından da daha önemli halde.
Aynen. R O P S ve F O P S seviye iki sertifikalarımız var tabii bizim kabinimizde.
Evet, devrilme ve cisim düşmelerine karşı kabinimiz oldukça güvenli bir kabin.
Aynen. Ee, tabii şimdi iş makinesi dendiğinde akla hidrolik sistem gelir. Çünkü bizim makinelerimiz hidrostatik çalışan makineler.
Evet.
Burada da öne çıkan aslında Supra'nın iki farklı özelliği var. Birincisi valfleri, ikincisi de pompası.
Pompası.
Biz, e, valf olarak genel olarak ne kullanıyoruz? Rexroth kapalı merkez valf kullanıyoruz.
Evet, dilimli valf kullanıyoruz.
Aynen. E, bunun özelliği ne? Genel olarak ataşmanlara giden hidrolik sıvıları
İstiyorsan valften valfı arkada gösterebiliriz. Oradan da anlatabilirsin.
Tabii.
Gel bakalım valf. Burada uzun yap şey odakladığımızda net bir şekilde görülüyor. Dilimli valf yapısına sahip mavi renkli valfimiz.
Aynen. Ee, tabii kapalı merkez valfin avantajları var kendine özgü. Bunlardan ilki bakım maliyeti kesinlikle.
Evet.
Çünkü valf dediğimiz şeyler aslında sürekli çalışan sistemler ve arıza çıkarmaları muhtemel. Bu her makinede karşılaşacağımız şeyler.
Tabii.
Burada kapalı merkez valf iki tane güzel özelliği var. Birincisi, ataçmanlara giden hidrolik sıvıyı hidrolik tanka döndürmeden tekrardan ihtiyaç sa-, e, ihtiyaç duyulan yere gönderebiliyor. Bu da açıkçası bir verim sağlıyor.
Evet.
İkincisi ise aynen.
Tabii daha verimli, hani gereksiz sıvı akışını önlüyor, yağ akışını.
Aynen. Ee, bundan ikincisi de parçalarının daha uzun ömürlü olması. Çünkü aslında açık merkezli valflere göre daha basit yapıları var. Öyle söyleyebiliriz.
Doğru.
Ve kontrol açısından daha iyi olduklarını.
Ve bu e, kontrol ise bir de ayrıca bir şey söyleyelim. E, bozulan dilimi değiştirebiliriz.
Hı hı.
Komple bir değişim gerektirmiyor.
Aynen. Ee, pompamıza gelecek olursak H M K yüz iki S Supra'nın, Supra'mızda, e, Rexroth marka pistonlu bir pompamız var. Tabii burada Rexroth markasının aslında ne temsil ettiğini açıklamamız gerekiyor.
Tabii ki.
Özellikle Avrupa tarafında iki tip pompa kullanılır. Bunlardan ilki Husco, ikincisi Rexroth'tur.
Evet.
Tabii müşteri açısından ve bayi açısından genel olarak Rexroth marka pompalar tercih edilir. Daha uzun ömürlüdürler, daha verimlidirler. Şimdi aslında bir de pistonlu pompanın ne demek olduğuna bir bakmamız gerekiyor. Pistonlu pompanın ne gibi avantajları olduğuna bakmamız gerekiyor. Bizim pistonlu pompamız değişkenli deplasmanlı bir pompa.
Değişken deplasmanlı.
Bu da ne demek oluyor? E, pompanın ihtiyaca göre debe üreteceği anlamına geliyor aslında.
Evet.
Bu bize ne sağlar? Bu bize kesinlikle uzun vade ve orta vadede bir yakıt tasarrufu sağlıyor.
Tabii ki kesinlikle.
Ayrıca pistonlu pompamızda güç regülasyonu özelliği var. Güç regülasyonu özelliği ne diye soracak olursak, dizel motordan yüksek bir miktarda enerji çekilmek istediğinde, güç çekilmek istediğinde pompa kendi debisini kısarak aslında burada motorun boğulmasını da önlüyor.
Evet.
Bunu da böyle söyleyebiliriz.
Bu piston pompa e, piyasada elemanlı pompa, fişekli pompa diye de tabir edilebilir.
Aynen. Onun dışında e, makinamızda tabii Ç S T opsiyonumuz var. E, isterseniz gösterelim. Mesela burada Ç S T opsiyonu ile birlikte takılmış bir burgu görüyoruz.
Evet.
Kullanım alanına göre çeşitlilik gösterebilen bir makine.
Tabii.
E, genel olarak
Ön ve arka Ç S T makinemize standart halde verilebilir istenirse.
aynen. E, bu makinamızda kızak kaydırma da mevcut tabii ki.
Opsiyon olarak sunuluyor tabii kızak kaydı.
Aynen. E, standartımızda değil, opsiyonumuzda var.
Bu makinemiz üzerinde yok ama opsiyon olarak sunabiliyoruz.
Burada işte, e, genel olarak kepçenin erişim mesafesinde iyi bir artış sağladığını da söylemek gerekiyor bu kızak kaydırmanın.
Ya tabii yani kova ve kırıcı değişimlerde kısa, daha kısa süreli değişim sağlıyor.
Aynen. Onun dışında ne söyleyebiliriz açıkçası? Yani aracı daha da detaylı tanıtabiliriz tabii.
İsterse içinden, içi açıksa içinden de bahsedebiliriz makinemizin.
Hı hı.
Tabii kilitlemedilerse fuar zamanı.
Bakalım, deneyelim, açık mı acaba? Kilitli makinemiz.
O da başka bir videonun konusu olsun o zaman.
Tabii ki artık.
Şöyle bir de geniş çekim bakalım isterseniz. Tabii kullandığımız motorun Perkins olduğunu söylemiştik.
Ya makinemize Perkins yine e, şanzıman olarak aynı yüz iki B'lerle ve yüz iki S'lerle bütün hepsinde turnlu şanzıman kullanılıyor.
Güçlü bir motordur. Aynen. Silindir çaplarımız e, açıkçası bizim geniştir. Bunu, bu da ne sağlar? Koparma ve yükleme gücünde iyi bir artış sağlar. Bunu da eklememiz gerekiyor.
Evet.